Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle melamin nihaleler var. Bu şekilde bunlar gayet güzelmiş. Bir de böyle farklı bir rengi de var. Şöyle desenleri. Şöyle iki farklı desen şekli var. Fiyatları ise 12 lira. Ve burada da böyle kepçe altlıkları var. Bunlar böyle tek renk. Bunların da fiyatları 12 lira. Bir fiyatı var. Burada da böyle bıçak bileyiciler var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 60 lira. Burada ise Banette'nin salata tabakları var. Melamin salata tabakları. Bunlar da şöyle iki farklı seçeneği var arkadaşlar. Fiyatı 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da böyle Banette'nin büyük salata kasesi var. Bu da böyle zeytin desenli. Şöyle bir de farklı deseni var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde de farklı bir deseni var. Fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da tane fiyatı. Burada ise maşa çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Burada şu anda şöyle 3 farklı. Evet, 3 farklı maşa çeşitleri şu şekilde. Bunların da fiyatları 23 lira 50 kuruş. Ve burada da böyle desenli dörtlü bardaklar var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle kürek var. Zambak markasının şöyle faraşmış şu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 10 lira. Şöyle iki farklı rengi yok, kırmızıymış. Bir de burada da böyle pembe rengi var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Burada da böyle sabunluk var. Şu şekilde arkadaşlar, Zambak markasının. Bunların da fiyatları 10 lira. Bir fiyatı var. Burada da böyle ortadan açılır çöp kovası var. Onu da şöyle kapağını da getireyim. Bu şekilde ortadan açılıyor. Zambak markasının. Bunlar da 10 litrelik oluyor. Fiyatları ise 36 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim, dikdörtgen saklama kapları var. Şöyle bu büyük boy oluyor. Şöyle göstereyim. Bu 4 litrelik fiyatı 49 lira bir fiyatı var. Ve burada da böyle 2300 cc çapındaki olanı var. Şu şekilde. Bunlar da fiyatları 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar.
Burada da böyle ayran sürahileri var. Şu şekilde bunlar da böyle karıştırılıyor galiba. Şu şekilde mi? Fiyatları ise bunların da 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da ise banyo paspasları var. Bunlar da 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu da bu şekilde. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Bir de böyle farklı deseni de var. Burada da katlanır temizlik seti var. Bu da şöyle göstereyim, ucundan şöyle biraz çıkarabilirsem, çıkaramıyorum. Bunda fiyatı 199 lira bir fiyatı var. Burada da böyle mini şöyle pardon, bu da şöyle iki katlı döner raf var. Şöyle arkadaşlar. Bu da fiyatı 129 lira bir fiyatı var. Ve burada da böyle desenli su bardakları var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Şöyle göstereyim. Bir de böyle desenleri böyle farklı farklı oluyor. Bir şunu da göstereyim sizlere. Böyle üç farklı desen şekli var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da böyle saklama kapları var. Bunlar da böyle iki katlı oluyor. Her biri 230 cc çapında. Fiyatı ise 55 lira. Bunu da şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde iki katlı, gayet şık ve güzelmiş. Şöyle üst kısmında kapağını da göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde. Fiyatları ise 55 lira. Evet, burada da böyle La markasının sunum bardakları var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 69 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise yastık kılıfları var. Bunları da göstereyim, böyle desenli ve sade renkler de var. Morilla'nın şekilde. Bu sadeler de gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle göstereyim hepsini sizlere. Evet, böyle farklı farklı seçenekler var. Fiyatlar ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise derisiz masa örtüsü var. Bu da Morilla markasının 150'ye 210 santim çapında şöyle zeytin desenli. Fiyatı ise 100, evet 119 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise böyle göstereyim. Fantastik ve PVC masa örtüsü var. Bu da fiyatı bakalım ne kadarmış. Evet, Evet, fiyatı 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, burası yerim. Evet, böyle farklı desenleri de var tabii ki. Burada da böyle kilim var. Bunların da fiyatları 89 lira bir fiyatı var. Şöyle deseni farklı olanlar da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da bu şekilde ve böyle farklı desenleri var. Evet, burada da böyle piknik hasırı var. Bunlar da böyle iki farklı desenleri var bu şekilde. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var. Burada da böyle çay seti var Paşabahçe'nin. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var. Bunlar da altılı olarak satılıyor arkadaşlar. Burada ise Şefs markasının şöyle bıçak çeşitleri var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle çeşit çeşit bıçak çeşitleri var. Evet, burada ise metal tepsiler var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da 18'e 33 santim çapında, fiyatı 32 lira 50 kuruş. Ve burada da böyle sürahi var. La markasının Vlom sürahiler. Bu da 1200 cc çapında arkadaşlar. Şöyle göstereyim, çiçek desenli böyle fiyat ise 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, La markasının şöyle Alinda kaseleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 10 lira. Burada ise çekirdek çıkarıcılar var. Şöyle. Bunların da fiyatları 12 lira 50 kuruş. Ve burada böyle zeytinlik ve turşuluk var. Kum saati. Bu da gayet güzelmiş. Fiyatı 22 lira 50 kuruş. Ve burada da böyle dolma kapağı var. Şu şekilde. Bu da 26 lira 50 kuruş ve fırın kabı var. Luminarc markasının dikdörtgen fırın kabı, fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada da krep tava var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Chefs markasının 26 santim çapında, fiyatı 75 lira bir fiyatı var. Ve burada ise Chefs Pro markasının çelik ürünleri var. Bu 16 santim çapındaki sahanı ve burada da böyle tenceresi var. Onu da göstereyim. Bunlar da 129 lira bir fiyatı var. Ve burada ise desenli mikser kapları var. Hobby Life markasının. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. Ve burada da böyle bulaşıklık var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Mikrofiber bulaşık altlıkları var. Şöyle göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve kapı önü paspasları var. Şöyle alt kısmı, bu da böyle desenleri. Fiyat 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada da böyle karma ürünler var. Bunlar da fiyatları 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde karma ürünler arkadaşlar. Evet, böyle farklı farklı ürünler var. Şöyle ölçü kapları. Burada da mutfak ekipmanları. Bunlar da böyle farklı renk ve seçenek şöyle maşalar var. Mutfak maşaları, şu şekilde salata maşaları pardon. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Buzdolabı organize var. Onu da göstereyim. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar, şeffaf, gayet güzelmiş. 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve mini olanı var. Bu da bu şekilde. Bu da fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada da altılı çay tabakları var Banette'nin. Bunların da fiyatları 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, şurada da bir tane varmış. Onu da koyalım yerine. Evet, bu şekilde arkadaşlar kristal tabaklar var. Bunları da göstereyim. Bunun da şöyle farklı rengi var. Fiyat 22 lira 50 kuruş. Kolarina sıvı sabunluklar var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş ve baharatlık var. Şu şekilde bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş. Burada da böyle emaye kupa bardakları var. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar da fiyatları 55 lira bir fiyatı var. Evet, burada da vakumlu erzak kapları var. VIP Ahmet ürünleri şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 79 lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Bir de böyle yağlık var. Yağ şöyle göstereyim. Bu da 750 cc çapında, fiyat 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Banette'nin desenli baharat seti var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 129 lira bir fiyatı var. Burada ise Lake'nin şöyle desenli meşrubat bardakları var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Burada da altılı gıda saklama poşetleri var. Fiyat 19 lira 50 kuruş ve Kolarina çiçek desenli kayıklar var. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş ve kapaklı cam saklama kapları var. Bu şekilde fiyatı 19 lira 50 kuruş. Evet, burada da böyle kaseler var. Paşabahçe'nin şöyle Timenes kaseleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 200 pardon 129 lira bir fiyatı var.
Ve burada da böyle Paşabahçe'nin ayaklı kaseleri var. Onlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 225 lira bir fiyatı var. Ve burada da böyle meşrubat bardakları var. Ve bunları da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da böyle dörtlü olarak satılıyor arkadaşlar. Fiyatları ise 229 lira bir fiyatı var. Evet, burada da böyle Paşabahçe'nin şöyle meşrubat su bardakları da var. Bunların da fiyatları 199 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da böyle emaye şöyle meyvelik var. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar, emaye meyvelik. Bunun da fiyatı 189 lira. Bu da 32 santim çapında. Evet, burada da şöyle üçlü emaye kavanoz setleri var. Bunlar da boy boy oluyor. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatları ise 180, bakalım fiyatları. Evet, 299 lira bir fiyatı var. Bir de böyle bu en büyük boyu. Bu da en küçük boyu oluyor. Bu şekilde üçlü olarak. Evet, burada ise Bonera markasının çelik tencere seti var. Bunlar da 8 parçadan oluşuyor. Fiyatlar ise 1249 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada da böyle tel ızgara var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 49 lira bir fiyatı var. Burada ise SM Konfor erkek sandaletleri var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 159 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.